Okulların açılması bildiğimiz üzere altı Eylül'de artık açılacak yüz yüze eğitim. Tabii okul çevrelerinde şimdiden hazırlık yapılması lazım. Çocuklarımızın güvencesi e, tabii aile olarak başta bizim ve okul e, aile birliklerinin, okul yöneticilerinin sorumluluğu altında. Onlara sağlıksız yiyecek, sokak satıcılarıyla e, alışveriş yapmalarının engellenmesi, okul çevresindeki alınacak hem e, polisiye hem de e, yine belediyeler tarafından, yerel yönetimler tarafından zabıta marifetiyle denetimlerin yapılması lazım. Çocuklar bizim geleceğimiz. Okul çevresindeki kötü alışkanlıkları olan insanlarla, e, dolayısıyla oradaki e, çocuklarımıza e, bu tür ürünleri satan insanların, e, çocukların kullanamayacağı e, birçok zararlı maddelerin e, okul çevrelerinde satıldığını hep birlikte görüyoruz ve biliyoruz. Onun için biz aile olarak otokontrolünü yapacağız. Ama okul idaresi ve çevresinde hem emniyet güçleri hem de e, yerel yönetimlerin zabıta e, kontrolüyle e, bunu e, kontrol etme imkanı sağlayacağız. Böyle gözü dönmüş, e, bu konuda çocuklarımızın çevresinde kötü alışkanlıklara neden olacak insanların yanaştırılmaması ile ilgili, hem de bununla ilgili okuldaki kantin, kantini idare eden yöneticiler, yanında çalışanların hem sağlık yönünden hem de ahlaki yönden bu çocuklarımızın eğitim dönemlerindeki iletişimlerinin kontrolü önemli olacak. Meslek odaları bu konuda kantinciler odaları ile birlikte bir dizi tedbirler hazırladı. E, tabii okulun dışındaki güvenliğin söylediğim gibi alınması gereken e, kurumlar e, bu devreye girecek. Hatta e, burada aileler de çocuklarını okula getirip götürürken veya servis araçlarındaki e, bunları kontrol etme e, görevlerini de e, yapmaları gerekli. Dolayısıyla bir olumsuzluğa neden olmadan e, bir buçuk yıl aradan sonra okula başlayacak e, çocuklarımızın e, tabii ki biliyorsunuz sayısal olarak da ülke nüfusunun neredeyse üçte biri genç ve eğitim çağındaki çocuklarımız. Onlara hep birlikte sahip çıkalım.